Bizim sektörden birilerinin, oyuncuların evine gittik. Bir fotoğrafçının, bir reklam yönetmeninin evine gittik. Profesyonel oyuncuların evine gittik. Gaming house'larını ziyaret ettik. Sıradaysa, evet sıradaysa bir müzisyen var. Başar Ünder var. Artık onun evindeyiz. Ve çıkmak istemiyoruz abi. Ne kaderinden bahsediyorsun sen bu aşkı dırın dırını dırın. Arkadaşlar merhaba, bugün Başar Ünder'in stüdyosunu gezeceğiz. Kendisini yakından tanıyacağız, stüdyosunu yakından tanıyacağız, teknoloji odasını gezeceğiz. İncik cıncık ne varsa kendisinin izin verdiği kadarıyla kurcalayacağız. Kimle? Özgür'le. Ne haber abi? Abi ne haber? Görüşemedik. O zaman e, Başar Ünder nerede? Bu ne rezillik ya? Kimse karşılamaya gelmiyor bizi. Aa oradaymış. Kendisi de kitap okuyormuş bizi beklerken. <laughs> Abi ne kadar yalandan ya.
Yes, ne haber?
<laughs> İyi, senden ne haber?
Yes.
<laughs> Evet.
Özgür, nasılsın?
Selam Başar. Nasılsın?
Evet. Ne okuyormuş bakalım hemen. İşte görüyorsunuz değil mi? Hiç durmuyor. Sound Business. Kendisi çünkü bir müzisyen. Bunu yirminci kez söylediğime inanamıyorum ama evet öyle. Nereden anladım diye sorarsanız kendisinin söylediği yetmedi. Ahan da bunlardan anladım. Ahan da şunlardan. Şimdi e, burası sanırsam abi hızlı bir giriş yapalım hemen. Müzik yapılan alan. <laughs> Çok mu zor oldu yani? Burada ne yapıyorsunuz?
Evet abi, kesinlikle. Ee, burası böyle gördüğünüz gibi böyle altmış metrekareye yakın bir alan. Bu, bu kısmında biz müzik yapıyoruz. Ee, grubumuz var, geliyoruz, çalıyoruz. Ee, <laughs> Şimdi tabii kurulu görmediniz ama e, işte bu davulcumuz geliyor falan, gitaristimiz, klavyecimiz.
Kırdın kırdın. <laughs>
Ben buraya kuruluyorum, hem şarkı söylüyorum hem de elektronik enstrümanlarla klavyeler falan filan bir şeyler yapıyoruz.
Hmm. Peki bunları yani çalışıyor mu şu anda? Aktif mi bunlar?
Evet evet, bağlı neredeyse. Bakalım. Hı hı. Şimdi ses duyabilirsin. Çalışsın.
Ha pardon. Cahillik böyle bir şey.
Tamamız.
Lan lan niye çalışmıyor?
<laughs>
<laughs> Aa!
Hadi bakalım göster yeteneklerini.
Abi hadi ya. Birlikte bir şeyler çalalım.
Ee, çalalım abi. Şimdi ben açıkçası her enstrüman çalabilen yetenekli bir insan olarak yani. Ay. Bu şey. E.
Ee...
<laughs> E.
<laughs>
Ne kaderinden bahsediyorsun sen bu aşkı dırın dırını dırın.
Bravo.
Arkadaşlar Teknoloji Odası devam ediyor. Bu bölümde çok acayip şeyler göreceğiz. Birazdan ama önce şunu söyleyeyim. Teknoloji Odası kapsamında fotoğraflarınızı açıklama kısmında yer alan ilgili Facebook adresinin altına gönderebilirsiniz. Bu sayede her bölüm verdiğimiz hediyelerden faydalanma şansı yakalayacaksınız. Bu bölümün hediyesi M S I'dan hem bir çanta veriyor M S I efendim, hem bir tişört veriyor, hem bir rozet takımı veriyor, hem de bir ufak ejderha veriyor. Değişik. O ufak ejderhayı hepiniz soruyordunuz. Aha fırsat bu fırsat. Evet şu an Başar Ünder'in yanındayız. Onun stüdyosuna geldik. Stüdyosunu hayvanlar gibi gezmeden önce bir kendisini kısaca tanıyalım. Hocam öncelikle izleyenlerimize bir kendini tanıtabilir misin?
Tabii. Ben müzisyenim, besteciyim. Daha çok oyun müzikleri, Film müzikleri, ses tasarımı yapıyorum. Ama kendi müziğim, kendi üretim daha çok elektronik müzik.
Siz daha çok hangisiyle haşır neşir oluyorsun genelde?
Ben daha çok bilgisayarda müzik yapıyorum. Dolayısıyla bunlarla değil de evet, ne oluyorsa içeride biraz bilgisayarın başında oluyor.
Onu da göreceğiz birazdan. Artık ne varsa hepsi bir teknoloji odası diyoruz ya, boşuna demiyoruz yani. Birazdan onları da göreceğiz yani. E, bu tarafta sanırsam baterilerin zilleri var ve zaman zaman burada bateri de geliyor galiba.
Evet evet, şu an bir kahon var. Onun üzerine oturuyorsun biliyorsun.
Şunun üzerine.
Hayır, arkandaki.
Bunun üzerine.
Aha.
Bunun üzerine niye oturuyorsam anlamadım şu an. <laughs> Çok saçma.
<laughs>
Baget mi bunlar?
Evet, onlar baget.
Aldım ama bir tanesini.
Al.
Bu kadar. Bu tarafta gene bir e, buna dijital org mu diyoruz? Ne deniyor buna?
Evet evet, aslında o eski klavyelerden, orglardan böyle ev tipi falan biraz şey nedir? Aslında amatör bir klavye.
Ha, anladım. Daha...
Ama ben böyle legacy şeyleri seviyorum, eski şeyleri. Bunun bir özelliği var. MIDI ile bunu bir şekilde bilgisayarlara bağladığınız zaman içinde bir synthesizer var. Onu kontrol edebiliyorsunuz yani.
Ha.
Evet evet, basit görünüyor ama ilginç bir synthesizer. O yüzden onu tutmaya karar verdim.
Uzatma. Aa, kaykay var.
Kaykay görüyoruz orada.
Evet.
Kaykay var. Bu kadar.
Daha önce, daha önce, daha önce denedin mi?
Bu kadar sürebiliyorum.
Denedin mi?
<laughs> Hiç denemedim ha.
Evet.
Hı?
Sen biliyorsun herhalde.
Evet yani çok çok şey değil mi?
Ne, nasıl? Tri nedir bu işin?
Hangi trick? Bilmiyorum ya, ben bu, bu, bunun çok benzeri çocukken vardı bende. Sonra aynısını tekrar almak istedim. Bunlara galiba cruiser deniyormuş. Daha çok böyle yol kat etmek için falan.
Hmm.
Küçük, küçük yani normal diğer kaykaylara göre. O yüzden biraz hızlı.
Ha.
Ee,
İki ayağını koyabileceğin gibi bir şey değil aslında.
evet aslında koyabiliyorsun ama şey e, ne denir? Ee, ya evet, ilk kez bunu deneyenler birazcık şey oluyorlar. Abi evet falan, bu biraz zormuş falan, çok hareket ediyor vesaire diye.
Zorlanıyor. Mesela şuradan şuraya nasıl gidiyorsun? Çok merak ettim. Kalkışını merak ettim.
Tabii kalkış işte bunu böyle ön ayağımızı falan sol ayağı biraz öne koyup diğeriyle böyle birazcık şey alıp gibi.
Ayağı böyle biraz yan koyuyor. Diğer diğer
Evet, biraz, biraz yan koyuyor. Tam, tam
Tamam ya, ben bunu
taraftan
tamamını almıyor yani şöyle falan.
ben bunu yaptı yaparım ya.
Hı? Falan.
Ben ben bunu çöz, çö- çözdüm şimdi.
<laughs> Abi hadi bakalım.
Çözemedim.
<laughs>
dene bakalım hadi.
Yok.
Önce elimle yerleştirip <laughs> sol ayağımı öne atıyorduk.
Abi emin misin?
Hangisi?
Evet evet, sol ya da sağ nasıl şey yapıyorsun ama oğlum.
Bunu böyle yaparsak <laughs>
Hayır yapma. <laughs>
öyle bir yanlışlık oldu orada.
Abi hayır.
Bir dakika.
Ters yapıyorsun.
<laughs> Abi gidiyor çünkü. Baya, baya gider yani.
Ters mi?
<laughs>
Şu, şu tamam mı şu an? Şöyle yapmayacak mıyım?
Bence, bence deneme.
Denemeyeyim değil mi?
Ha.
Bence deneme.
<laughs> Beni tut. <laughs>
Deneme, ikimiz de birlikte yeri boylayabiliriz.
Seni böyle üzerine oturtalım.
Tamam.
Yani böyle kendi, sonra kurguda böyle bir yürüt kendini.
Bu beni bir aynen.
<laughs>
<laughs> Beni tutsana.
Dikkat et. Baksana oğlum gidiyor. <laughs> Tamam.
Tamam tamam.
Hayır tamam. Bak öne doğru gidiyoruz. <laughs>
Sen bizi çıkart kurguda.
Evet abi. <laughs>
Çok güzel sürdün. Teşekkür ediyorum ikinize de.
Abi bravo.
Peki mesela birkaç işinden örnek verebilir misin yakın zamanda yaptığın?
Tabii tabii hemen anlatayım. Bu yılda güzel iki tane büyük projeyle başladık. Ee, birisi Türkiye Basketbol Federasyonu ile birlikte yaptığımız bir proje. Ee, Türkiye Basketbol Federasyonu ile Basketbol Ligi'nin e, resmi müziğini e, besteledim. İlklerden biridir. Yani altmış kişilik bir senfoni orkestrasıyla, Makedonya Senfoni Orkestrası ile beraber kaydettik. E, senfoni orkestrası var, e, elektronikler var, e, biraz Anadolu ezgileri var, hepsi iç içe.
Asıl alanımız burası.
Hı hı.
Teknoloji odası dediğimiz yer.
Burası oluyor herhalde.
Burası teknoloji üssü gibi daha çok böyle. Oda gibi değil yani bildiğim böyle.
Ee, evet. Aa, bu aletler çok şey, göz alıcı duruyor yani. Çok böyle acayip bir şey duruyor.
Hı hı.
Bu nasıl kullanılıyor hocam bu tam olarak yani? Şimdi her tuş bir nota işlevi mi görüyor?
Hı hı.
Bir dizilim mi yaratıyorsunuz orada?
Hı hı. Hı hı. Ya ikisi de, hatta daha fazlası. Ee, bunlar controller, kontrol üniteleri olarak geçiyorlar. Ee, bilgisayardaki yazılımı kontrol ediyoruz. Şu an işte bir, bir session açık, demo, Ableton'ın demo session'ı. Ee, Ableton'da program, kullandığımız program, Ableton'ın Live diye programı.
Hı hı.
Ee, şu an mesela session diye bir modda. Bu modda işte kaydettiğiniz bir takım müzikal fikirler var burada. Ee, onları sıralı olarak çalabiliyor yani. Bu aslında bak, yukarıdan aşağı doğru giden bir şarkı gibi düşünün.
Hmm.
Ee, giriş kısmı falan mesela. Ondan sonra bir süre burayı dinledikten sonra diğer bölüme geçiyoruz falan gibi.
Ha.
Evet, yani daha önceden bunlar kaydettiğimiz şeylermiş. Daha çok canlı performansa yönelik tarafı bu. Yani bir tarafı daha var, note dediğimiz kısım.
Anladım.
Burada da
Yani bu, bunu
Hmm.
not, notaları çalabiliyoruz burada.
bildiğin aslında nota çalıyorsunuz yani.
Evet evet aynen öyle.
Peki bu kasa nerede abi? <laughs> Şunu çalıştıran kasayı merak
Abi,
Kasayı
ediyorum da.
<laughs> aşağıda.
altta saklanmış.
Ha, kasa buradaymış maşallah.
Evet evet.
Güzel bir kasa var.
Genellikle kasayla pek bir işi olmuyor adamın çünkü üç tane monitör var burada.
Tabii asıl olay burada.
Esas olay burada olduğu için.
Zaten iki monitör, bir televizyon. Hepsi ayrı ekran vazifesi görüyor anladığım kadarıyla.
Evet evet aynen öyle. Yani işte projeyi bir tanesi, mikseri bir tanesi paylaşmış gibi düşünün. Diğerinde de eğer görsel iş yapıyorsak videoyu çalıştırıyoruz.
Hmm.
Hı hı.
Gayet uygun. Peki burada mesela şey olduğun taraf var mı?
Ama
Ya şunu bir türlü ayarlayamadım. Bu setup'ta şu beni rahatsız ediyor dediğim bir şey var mı? Yoksa kuruldun mu okey misin şu an?
Hmm. Ya aslında evet okeyim. Hı hı. Ya her şey bilgisayarın içinde dönüyor. İşte bütün programlarım var. İşte Ableton aldım. İşte burada görürsünüz Komplete Ableton, işte on- onlar zaten e, elimde var.
Hı hı hı.
Ya o da büyük bir kısmı toparlıyor.
Burası da alan galiba. Ee, hani burada oturduğun zaman dönüp hemen şuradan tık tık bir şey yapabileceğin bir alan.
Hı hı. Aynen öyle, aynen öyle. Yani burada ben her ne kadar size gösterdim işte notaları vesaireleri, bir takım müzikal fikirleri bu gridle çalabilsem de e, aslında buradan da piyano işte şeyiyle, düzeniyle e, daha çok aslında burada yapıyoruz müzikleri. O biraz daha hani kreatif işler, daha elektronik müzikler, canlı çalacağım şeyleri genelde o kontrolörle yapıyorum. E, diğerleri de ses kaynakları. Yani bu bir synthesizer.
Peki gamer kısmında, yani işin oyuncu kısmında yakın zamanda çalıştığın veya aklına kazınan bir proje var mı şu aralar?
Hı hı. Hı hı. Evet evet. Bir diğeri de zaten e, e, bir oyun projesi, büyük bir oyun projesi. E, Sobe ile birlikte e, gerçekleştiriyoruz. E, hala geliştirmesi devam ediyor. Şu an açık beta'da. Kader Mühürleri oyununun ses tasarımını yapıyorum.
Hı hı.
E, oyun içinde e, pek çok tabii karakterler var, hani pek çok farklı klaslar var, işte büyüler vesaireler, oyun içinde sesler. E, hepsinin tasarımı e, Sonic Boutique'in e, işi. E,
Sadece iş yani müzik yapmak değil, aynı zamanda ses tasarımı dediğin efektlerinden tut da hani çıkan her türlü sese kadar hepsi sizde bitiyor.
kesinlikle. Aynen öyle. Evet. Kader Mühürleri'nin müziklerini ben yapmadım ama. E, sadece ses tasarımı kısmında beraber çalıştık. E, o da haliyle tabii çok büyük bir proje.
Evet.
Çok çok büyük asetlerden bahsediyoruz. Çok büyük içerikler gerçekleştirdik. E, hala da devam ediyoruz onlara da.
Bu tarafta e, farklı bir alan mı var gene?
Burada nasıl bir...
Ya aslında hepsi, yani bir, nasıl diyeyim, hepsi birlikte çalışıyoruz aslında ama daha çok ben Mac'le çalışıyorum. Ee, hem yanımda da taşıyabiliyorum, evimde de bir takım revizyonları yapabiliyorum diye. Ee, genelde iPad'le bağlıyorum, işte Duet diye bir programla çift monitör yapıyorum öyle, hem daha kolay oluyor. iPad'de de bir takım müzik programları, ses programları var. Onları da kullanıyorum bazen ses tasarımı yaparken.
Evet.
Ee, ama müzikleri, her şeyi genelde aslında o bilgisayar her şeyim yani hep yanımda. Ee, tüm müzikleri de ses tasarımı da genelde ağırlıklı olarak onda yapıyorum. Yani bu Windows bilgisayar daha çok aslında gaming'e yönelik. Oyun, hem oyun oynuyorum hem de e, oyunlarla ilgili tabii araştırmalar yapıyoruz. Oyun sesiyle de uğraştığımız için o da işin bir parçası. E, hani oyunlarda neler yapılmış hem onları incelemek için.
Hı hı.
E, hem de e, bazı geliştirme süreçlerinde genelde Windows kullanıyorlar. İşte betaları buradan oynuyorum, bakıyorum neler olmuş falan.
Hı hı hı.
O şekilde.
Ee, şeyi merak ediyorum. Üç tane monitör kullanmışsın bu setup'ta.
Hı hı.
Ee, nasıl kullanıyorsun bunları? Biraz anlatabilir misin bize?
Hı hı. Tabii tabii anlatayım. Yani birinde genelde bizim e, sequencer dediğimiz, yani müzikal fikirleri işte saniye bazında böyle sıfırdan hani sonuna doğru gördüğümüz bir timeline akıyor.
Hmm.
E, kayıtları vesaire orada yapıyoruz. Bir monitörde genelde mikser duruyor. E, o kanalların ses seviyelerini orada ayarlıyoruz.
Hı hı.
E, diğer monitörde de genelde e, eğer görüntü üzerine çalışıyorsam filmi ya da işte reklamı, her neyse o görsel, e, onu or- oradan takip ediyorum.
Onu takip ediyorsun.
Dolayısıyla üç ekran bu şekilde paylaşılmış oluyor.
Ay, senin mesela kulağın normal e, Enis'le benim duyamadığımız sesleri duyabilme yeteneğine sahip mi böyle?
Yok yok. <laughs> Yok yok hayır, yani hepimiz aynı şeyi duyuyoruz. Ee, evet.
Crystal Sound mesela bazı müzisyenler diyor ki yani ben yüz doksan e, K B P S kilobyte per second'ın altında olunca e, haz etmiyorum.
Hı hı. Hı hı. Onları tabii a- a- onları fark edebiliyoruz. Yani evet, sıkıştırılma formatları.
Bu eğitimli bir kulakla eğitimsiz bir kulak arasında fark vardır elbette.
Evet evet.
Ciddi fark var.
E, e, M P üç kötü şeyler yapıyor gerçekten sinyali. <laughs> Or- Orası kesin ama pratik olduğu için tabii kullanıyoruz. Yani çünkü daha kolay data transferi sağlıyor bize, daha kolay stream ediyoruz vesaire.
Evet.
Ee, o konuda öyle. Ama tabii hani şey yaparken, müzik dinlerken mümkün olduğu kadar sıkıştırılmamış formatlarda dinlemeye çalışıyoruz. Ya da işte en azından o streaming servislerinde müzik dinlerken en azından high quality deyip dinliyoruz.
Bir nebze olsa da iyi yapıyorsunuz.
E tabii tabii.
Efendim sıra geldi sizden gelen fotoğrafları yorumlamaya. İlk fotoğrafımız Batuhan Yörüker'den gelme. Ee, sade bir setup diyeceğim ama aslında dar bir masaya bayağı bir şey koymuş. Ne diyorsunuz bu setup hakkındaki görüşlerinizi alayım. Çift monitör olduğunu hemen görebiliyorum buradan.
Evet. Bizim favori e, şeyimiz burada masamız, çekmeli masa.
Evet, çekmeli. Ya biz eskiden kullanılıyor diyorduk ama hala çok popüler demek ki.
Türkiye'de en çok kullanılan masa olarak çok popüler. Yani buradan onu görüyoruz. E, şimdi ben burada aşağıda bir laptop görüyorum.
Evet, bir E P'si var.
E, uf-, ufak bir laptop görüyorum. Acaba e, sistem ona mı bağlı diye bir tereddüt ettim.
Yok canım ya.
Yok canım <laughs> yani bu kadar şey, bu kadar şey ona bağlı olabilir mi?
<laughs> Ya da ya. Şurada bir şurada bir kasa var ya, büyük ihtimalle ona bağlı. Hemen masanın sağ altında.
Evet, evet. Evet, oradan da bir şey olarak kullanıyor herhalde. İkinci bir setup.
Mac klavyesi görüyorum orada ben bir tane. Şurada bakın bir Mac klavyesi var sanki. Bu Mac klavyesi mi değil mi emin değilim.
Bluetooth Mac klavyesine benziyor, evet.
Yani tasarımı bana onu anımsattı açıkçası.
Evet. Acaba aşağıdaki laptopu oradan mı kullanıyor? İşte demek istediğim oydu yani. Bir monitör oraya bağlı.
Hmm.
Bilmiyorum, değişik bir şekilde.
Belki de iki tane farklı şey vardır. Ee, bir kasa pedalı altlı olarak, diğeri yaşam savaşında diyor.
Evet. Abi. <laughs> Evet, orada belirtmiş zaten.
<laughs> Benim rahatsız olduğum hemen iki şey söyleyeyim, üç şey söyleyeyim hatta. Birincisi oturduğu yerle monitör, ya karşısındaki monitör bile oturduğu yere göre çaprazda kalıyor. O biraz boyuna zarar verebilir gibi geliyor bana.
Kesinlikle, yani zaten bu masalardaki en büyük sıkıntı ergonomik değil yani, anlatabildim mi? Burada çekiyorsun, hani burada kullanıyorsun. E, mouse'u da burada, yani çok fazla kullanışlı bir masa değil.
Hı hı.
Zaten mouse alanı yok gibi neredeyse. Klavyenin genişliğinden mouse çok fazla yer kalmamış.
Evet, evet.
E, ikinci monitörün bu kadar kenarda olması kendisi açısından rahatlık sağlar mı bilmiyorum da biraz fazla kenarda gibi geldi bana. Sayın Batuhan Bey, e, bu direksiyon burada devamlı duruyor mu? Şimdi bizi yemeyelim, birbirimize dürüst olalım yani. Bu direksiyon genelde hani fixtir, alınır, koyulur, koşu bandı muamelesi görür sonra hani oyun çıkmaz unutursun kenarda kalır falan böyle hani.
Büyük bir ihtimalle öyle.
E, merak ettiğimden soruyorum yani. Bu devamlı burada duran bir şey mi acaba? Geçiyorum bir sonraki. Oo, bir
Bu fanatik Galatasaraylı bir arkadaşımızın setup'ı.
e, Burak Ateş gerçekten de Galatasaray'la donatmış odayı yani teknoloji odasını.
Odayı tamamen kendim boyadım diyor. Yani dizaynı, boyama olayı kendine aitmiş burada.
Kasasında bir ışıklandırma var sanki hafiften. Kasanın kendi şeyi de tabii özelliği olabilir. Hani kendisi bir şey yapmamıştır belki de aldığı kasa öyledir. Sanki böyle mavi mavi ledleri varmış gibi hissediyorum.
Fanlar L E D'li, evet, mavi L E D'li gibi gözüküyor oradan, onu görüyorum. Ee, oyun için mi kullanıyor? Bu arada bu kasa biraz garip geldi bana. Şey, e, masa setup'ı. Ee, iki tane monitör var üzerinde. Klavyesi, mouse'u yine o monitörlerin bulunduğu yerde. Ee, kenarda ha, bir tane de işte televizyonu var. O herhalde bilgisayara bağlı değil. E, çift monitör.
Belki de konsol veya televizyon seyrediyor olabilir.
Evet, televizyon seyrediyor olabilir. Çift monitör ama bur-, buranın, e, öz-, bu, e, setup'ın özelliği custom, kendisi boyamış tamamıyla. E, fanatik kendi Galatasaray, e, setup'ını yapmış diyebiliriz belki ama keşke renkler de uyumlu olsaydı şeyde.
Yanımızda müzisyen var hazır, besteci var. Hemen ona soruyorum.
Evet.
Bu bir klasik gitar mı?
Evet evet bir klasik gitar var orada.
Yani bu klasik gitarın sanırsam burada setup'ta bir alakası yok ve süs olarak genelde. Klasik gitar da yanlış anlaşılmasın tabii. Burak Bey'e hiçbir şey söylemek istemiyorum ama genelde o da koşu bandı muamelesi görüp hani dur lan öğrenirim belki diye aldığın ve sonra böyle uzun yıllar boyunca aksesuar olarak duran bir e, eşantiyon görevi görebiliyor orada yani.
Maalesef.
Ama kullanıyor sanki burada çünkü sürekli bir kılıfında durur yani, e, diğer türlü olsaydı.
Evet evet açık demek ki.
Açık demek ki kullanıyor.
Ya umudu kesmiş tamamen bırakmış <laughs> kenara orada ya da kullanılıyor aktif olarak yani.
<laughs> Burada güzel bir sistem göz önünde.
Güzel.
Bak şurayı çok güzel düşünmüş. Benim ayaklarımın ağrımasının yegane nedeni bu olabilir. Aşağıda hemen dikkatimi çekti. Ayaklarını koyabileceği bir tabure gibi bir şey yapmış. Bir sistem kullanmış orada. Ee, Bu aslında gerekli bir şey sanki. Çünkü uzun saatler boyunca bilgisayar başında kalıyorsan ayakların gerçekten ağrıyor.
Hı hı.
Oturduğun yerde e, onu hissediyorsun.
Evet. Buna ne diyorsun?
Fan diye geçiyor.
Senin gibi bir güzel setup düzenleyici olarak bu yerinde bir hamle mi olmuş kulaklık için?
Kesinlikle.
Yani benim de çok hoşuma gitti ya.
Hı hı.
Kulaklığı böyle masanın altına pıt diye asması hem göz önünde kalmıyor hem de arka tarafa böyle alt tarafa yedirmesi iyi olmuş.
Güzelce bir asma yeri yapmış.
Cam bu arada galiba masa. Yanlış görmüyorsam eğer.
Hı hı.
Bu sanıyorum eski çektiği bir fotoğraf.
Speakerları var, evet.
E, custom mod yapılmış kasaya. Bu şeyden de bahsediyor zaten, yazısında da bahsediyor. E, yan tarafını akrilik panel açtırmış. E, custom mod. Keşke bilgisayarın bir yakından çekilmiş fotoğrafı daha olsaydı bizde ama e, buradan yeterli bir derecede seçebiliyorum ben. Güzel olmuş. Işıklandırması falan. E, çift monitör kullanıyor. Monitörlerin konumlandırılması güzel. Masanın e, kullanış e, şeyi de iyi yani. O e, ekranla işte klavye mouse uzaklığı birbirine.
Ben bir şey soracağım. Senin odayı gezerken de soracaktım ama unuttum.
Hı hı.
Ee, şimdi monitörleri tam ortalamamış ya. Şey, daha doğrusu tam ortalamış yani.
Hı.
Şöyle ikisinin de tam bittiği noktaya bakıyor gibi duruyor yani şu an.
Hı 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 hı.
Ben mesela öyle rahat çalışamıyorum. Neden? Ya benim bir tane ana monitörüm oluyor genelde ve hani o benim odamda olması gerekiyor.
Hı. Hı hı.
Diğerinin hani ikinci şey olması lazım.
Hı hı.
Seni de rahatsız ediyor mu yoksa?
Hı hı. Tamamen. Yani aslında ikisini ayırmıyoruz çok. Yani bir tane böyle birincil primary monitör gibi bir şey yok gibi aslında.
Hmm.
Tekinde başka bir proje akıyor. Tekinde işte dediğim gibi mikser oluyor. Yani sürekli ikisine de, evet, ikisine gidip geliyoruz aslında.
Devamlı ikisine gitmen gerekiyor. E, bu arkadaş hani oyuncu bir arkadaş olduğunu varsayarak söylüyorum. Devamlı hani oyun oynadığını düşünüyorum bilgisayarında. E, o biraz rahatsız etmez mi?
Hı hı.
Mesela devamlı oyun oynarken çünkü çift monitör kullanır mısın? Tek monitör üzerinde oyun oynayıp hani hep, hep şu şekilde mi kalıyorsun yani?
Hayır. Hı hı.
Veya buraya bakıyorsan bu şekilde mi kalıyorsun? Yani o biraz boyunu
Aslında iki monitör kullanırsan e, yani o görüntüyü yayıyor biliyorsun. Yani iki K e, e, evet büyük bir ihtimalle.
ya öyle mi kullanıyordur? Görüntüyü yayarak mı kullanıyordur?
Burada tek rahatsız edici şey e, bazı e, monitörlerin çerçeveleri geniş oluyor. Yani o ortadaki şey biraz rahatsız edici
Hı hı.
Evet,
olabiliyor.
Hı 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 hı.
kırabiliyor şey.
Ona göre özel monitörler var. Mesela kenarlıkları çok daha ince, iki milim olan, iki milim incelikte olan monitörler var.
İnce olan. Bu kalın mesela şu an baktığım zaman.
Bu biraz kalın evet. Yani bunu
Ve iki ayrı kullanıyormuş gibi hissediyorum. Çünkü burada bir oyun açık galiba. Biraz parladığından tam emin olamıyorum ama masaüstü mü?
Am, yok oyun değil, Windows'un ek masaüstü gibi bir şey ama onu genişletmiş gibi bir şey.
Ha, burada Word gibi bir şey açık çünkü.
Ee, güzel bir setup, hoşuma gitti. Özellikle kasasının modlanmış olması hoş durmuş orada.
Evet. iki bin dokuzdan beri kullandığım emektar diyor. Oğlum iki bin dokuz emektar mı oluyor? Tabii ya.
Yani iki bin on altı.
Ana!
<laughs>
<laughs> yedi sene oluyor iki bin dokuz. Harbi emektar oluyormuş. Pardon.
Vay.
Mert Önal, saygılar.
Aşağıda bir tane U P S görüyorum. Kesintisiz güç kaynağı çok önemli bir şey aslında. Yani bu kadar para verip yatırdığımız sistem bir anda elektrik kesilse cozurt diye gidebiliyor. Geçenlerde başıma bir olay geldi Deniz. Benim şeyden böyle e, duman çıktı. E, P S U'dan, güç, güç kaynağından.
Kabloda. Ha, güç şey.
E, ama Sağlam bir güç kaynağı, Corsair'in güç kaynağını kullanıyorum. Bir an sistem yandı zannettim, korktum. Ee, sonra o dumanın nereden çıktığını anlayamadım, tamam mı? Acaba nereden çıktı dedim. Tekrar çalıştırdım. Böyle bir cesaret, deli cesareti.
B nereden gelmiş peki? Hala bilmiyorum.
Ee, sonra <laughs> yok.
Yanıyor içerisi. <laughs>
Bir baktım kablonun ucundan böyle dumanlar çıkmaya başladı. Tamam dedim, kabloda sıkıntı.
Kablo sıkıntı var.
Yani o kadar sistem, o kadar dumana rağmen bir şey olmadığına göre dedim sağlammış yani şey.
<laughs> E, iyi.
Kablosunu değiştirdim, kurtardım. Yani demek istediğim e, güç kaynağı çok önemli. E, kesintisiz güç kaynağı da önemli. Yani bu tarz bir sistemleri korumak için böyle bir şey almış, koymuş kenara.
Bu ses sistemi beş artı bir mi?
Evet evet. O bir beş artı bir diye tahmin ediyorum.
bir, iki,
Değil mi?
Hı hı.
dört
üç, dört,
Hı hı.
hoparlör var burada.
evet.
Hı hı.
Şurada da merkez şeyi var.
Evet evet.
Konumlandırması biraz şey değil mi ama
beş artı bir.
Aa, evet evet.
beş artı bir için biraz.
Yani normalde burada
Normalde arkaya da hoparlörleri koyup
Tabii.
müzisyen var aslında.
Hı hı.
O,
Evet tabii böyle kullanmıyoruz. Hı hı. Ama herhalde mekanı
evet.
daha uyumlu olsun diye.
o şekilde yerleştirebildi. Evet evet.
Kablolu olduğu için konumlandırması da zor oluyor onları.
Bu beş artı birlerin kablosuzları var mı?
Evet.
Hani
Ya sanırım var. Hiç o açıkçası şeyi bilmiyorum. beş altı birleri nasıl kullanıyorlar ya da işte yeni modellerini falan takip edemedim ama
yani ben de çok kullanmıyorum artık beş artı bir.
Genelde sen ne kullanıyorsun Başar?
kablosuz olanları var. Ee, yani bizim sistemlerimiz genelde aslında iki, yani stereo, iki, iki speaker'dan oluşuyor. İki tane stüdyo monitörü burada gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Ee, onlara bazen sub ekleyebiliyorlar. Ee, hani daha evet, evet biraz daha bas taraflarını e, daha iyi
Subwoofer.
Güçlendirmek için.
duyalım, evet bilelim ne oluyor orada diye.
Duyabilmek için.
Ee, beş nokta bir gibi setuplar genelde film post prodüksiyon stüdyoları, audio post prodüksiyon stüdyoları kullanıyor.
Anladım.
Hı hı.
Şu var, hep bahsediyoruz hani. Arkaya çok fazla yaslamaması gerekiyor kasayı. Ee, orası çünkü exhaust hava vermesi lazım oradan.
Hava alması lazım. Vermesi lazım, pardon.
Verirken de e, oradaki bütün çevre birimlerini ısıtıyor. Zaman ilerledikçe orası cehennem gibi olmaya başlıyor. Gerçek bir tasarımcının dediği bir şey.
Bak tam söylediğin gibi işte monitör karşısında bir de ikinci monitörü var.
Evet, bak mesela bu ikinci monitör.
Aslında doğrusu bu. Evet.
Monitör curved mu abi? Aşağı, aşağıdakinden daha net gözüküyor bak. Ee, tasarım ve işçilik bana ait.
Hmm.
Bu tasarıma uygun bir kasada olursa tadından yenmez demiş. Gerçekten dizaynı hoşuma gitti adamın ya.
Bu benim dediğim tarzda işte tam karşısında ya gene senin dediğin gibi çift ekran oynuyor
Hı hı.
Hı hı.
ama tam baktığın zaman şey bir tane monitör görüyorsun, diğeri biraz daha bu tarafta kalıyor.
Hı hı.
Bu arada monitörlerin bak dediğim gibi içe orta kısmı yani
İnce.
İnce.
ince, yani o da kenarlıkları ince bir setup e, yapmış.
Yukarıdaki rafları bu arada böyle e, asimetrik mi diyeyim ya da şöyle, şöyle koyması da enteresan olmuş.
Hı hı.
Evet, evet.
Yani hoş durmuş açıkçası.
Çok hoş durmuş.
E, yeşil ton çok güzel olmuş. Buna fıstık yeşili mi diyoruz, ne diyoruz emin
Hı hı.
Evet.
değilim ama e, çok güzel bir yeşil yani. Raf tipi de çok hoş bir tip. E, şuradan kapalıyor düşmemesi için herhalde.
Yalnız şöyle bir şey dikkatimi çekti ışıklandırmasında. E, monitörlerin arkasındaki ışıklandırmalar, L E D ışıkları ve aşağıdakinden de gördüğümüz kadarıyla R G B e, L E D yapmışlar buna. Yani farklı renk tonlarına çevrilebiliyor. Şu an mesela üst fotoğrafta kırmızıyı Ve maviyi gör, görüyorum.
Evet, görüyoruz.
Aşağıda da tamamıyla yeşil tonuna yapmış. Bir mavi tonu da var yine monitörlerin arkasında.
Ya evet, hem ışıklandırma renk mi değiştiriyor yoksa
Çok
Kesinlikle.
renk değiştiriyor.
değil mi? Hani yeşil, kırmızı.
Evet. Uzaktan kumandayla onu kontrol edebiliyor. Büyük ihtimalle öyle bir sistem yapmış. Ee, burada zaten tasarım ve işçiliği bana ait demiş tamamıyla. Çok am, ambiyansı çok güzel olmuş. Gerçekten tebrik ederim.
Rıza Dikkaş'tan da bu kez ilginç bir e, setup gelmiş. Geniş açıyla çekmiş herhalde bu lensi, geniş bir lens sanırsam.
Hı hı.
Şimdi burada bir sürü teknik müzik şeyleri var. Hep eleştiriyordunuz müzik müzik diye. Onlar bilmem ne diye siz anlamazsınız falan diye. Aha da anlayan bir insanla beraberiz şu anda. E, alt tarafındaki bu sistem ne hocam?
Ee, iki tane amfi var. Gitar amfisi onlar.
Ha, direkt şu gitarlar
Gitar abi.
Evet evet, gitarların amfileri.
için kullanılan bir amfi. Tamam, şurada bir kasası var sanırsam.
Hı hı.
Ee, kasada da bir ışıklandırma görüyorum. Yanlış mı görüyorum?
Yan tarafı akrilik bir kasa görüyoruz burada.
Sönük duruyor ama.
Ee, içerisine ışıklandırma yapmış. Bir de masanın altına led ışıklar koymuş. Orada bir e, ambiyans yaratmış. Gerçekten güzel durmuş. Kullanımı rahat bir masa. İki tane monitör kullanmış yine.
Ha, bu arkadaşımız daha önce fotoğrafına bakmışız bu arada.
Hmm.
Bakmış mıyız? Ne demiş?
Evet, e, ondan sonra değiştirmiş setup'ı bazı noktalarda.
Ha, önerilerinize göre değiştirdik demiş.
O fotoğraf şimdi tabii bir sürü fotoğraf baktığımız için arada kaynamış büyük ihtimalle, ona bir daha bakalım.
Gerçekten yani artık binlerce fotoğraf oldu diyebilir miyiz herhalde?
<laughs> Evet, bayağı bir fotoğraf var. Teşekkür ediyoruz bu arada göstermiş olduğunuz ilgi için. Ee, güzel bir setup, geniş bir masa. Geniş masaları her zaman severim. Rahatlıkla bir şeyler koyabilirsin. Hani bir şey açabilirsin. Defter veya laptop bir şey gelir, onu açabilirsin. Güzel. Yatak hemen yanında var galiba. O da derli toplu duruyor. Güzel. <laughs> Oraya da uç noktalara gidiyoruz artık yani. Ee, ayak koyacak kısmı da yeter.
Kabloları toplamış. Demek ki daha önce büyük bir ihtimalle kablolara takılmışızdır gene.
<laughs>
<laughs> Selçuk Alpayçetin benim eski bir dostumdur.
Hmm.
O zaman bunu da geçiyorum.
Geçme, hayır. <laughs> Hayır, yorumlayalım.
<laughs> Burada bir monitör e, fırtınası var. Yani bu bu nedir abi?
Dört tane monitör.
E, bunu a, hepsini kullanıyor musun verimli olarak ya?
Hepsini kullanıyor. Hepsini kullanıyor.
Selam Teknolojisi aşağıdaki kurulumu çok ağırlıklı olarak üç D programları veya render işlemleri için kullanıyormuş kendisi. Kalan zamanlarda sınırsız oyun içinde kullanıyorum diyor ve özellikleri yazmış.
Hı hı. Evet, evet.
Ee,
Güçlü bir setup'ı var, onu söyleyeyim ilk başta. E, monitör tercihleri olarak e, farklı monitörler kullanmış üstte ve altta. E, üsttekileri büyük bir ihtimalle oyun için e, birleştiriyordur. Pardon, alttakileri.
evet.
Üsttekileri ne için kullanıyor bilmiyorum bu esnada.
Mail ve Facebook için. O an biri yazar şey olur diye.
<laughs> Evet, evet.
Veya renderlarken bir şeyleri bırakıyordur oraya falan, bilmiyorum.
Fark. Yani büyük bir ihtimalle üç boyutlu render falan alırken onları farklı farklı yerlere koyuyordur.
O zaman ben rahatsızlık duyduğum bir şey söyleyeyim mi?
E, yerleştiriyordur.
Mesela sen de kalabalık kullanıyorsun.
Söyle.
Hatta seninkini aşağı yukarı tekabül ediyor.
Hı hı.
üç tane televizyon yerine iki monitör var burada.
Evet evet. Hı hı.
Ee, sendeki şey hoşuma gitmişti benim. Mesafe. Hani arada bir masa daha var ya, o mesafe var.
Evet.
Burada mesela o mesafeyi göremedim.
Hı hı.
O biraz acaba rahatsız ediyor etmiyor mu kendisini? Biraz yakın ya.
Hı hı.
Hani masanın bittiği yeri görürsen ne oldu?
Hı hı.
Bir yamuk baktın. Arkadaşınızı eleştiremeyecek miyiz efendim? <laughs>
Eleştirelim, eleştirelim.
Hayır, arkadaşımız, arkadaşımız diye çok eleştirebiliriz yani.
Durun, daha yeni başladı. <laughs> Oo, o zaman devam ediyorum.
Çok fazla yüklenebiliriz.
Şimdi kasanın e, kasanın yukarıda olması mesela biraz şey kalabalık bir görüntü katmış.
Selçuk'a çok yükleneceğiz biz.
Çünkü zaten masa dar. Bana sorarsan yani. E, ama sen yukarıda kasanın sergilenmesini seviyorsun diye hatırlıyorum ben.
Evet ama diğer tarafını çevirip işte akrilik e, panel olması, akrilik bir yüzey olsa oradaki bütün işte şeyi göstermek, e, iç tasarımı göstermek, o açıdan ben açıkçası şey yapıyorum, savunuyorum.
İç. Belki monitörü bu tarafa alıp e, monitörü diğer tarafa çekip kasayı bu tarafa çekip o tarafı gösterebilir yani.
Muhtemelen onun işte konumlandırması en çok o tarafa uygun olduğu için şey yapmıştır.
Ben hiç bu kadar kalabalık bir şeyle çalışmadım ama mesela sen çalıştığın için sana sorayım yani.
Hı hı. Hı hı.
E, mesafe olarak seni rahatsız etmiyor değil mi şu an üç monitöre bakmak?
Yo yo hayır. Yani şu an dediğin gibi arada bir şey var. En azından bir alanımız var. O yüzden yakına girsem herhalde biraz daha evet rahatsız olurum.
Ama yakına girsen,
Hı hı.
çünkü hem şöyle kalıyorsun üst tarafa bakmak için hem de şöyle şöyle oluyorsun.
Evet evet yukarısı zaten aynen. Yani yukarıdaki zaten monitör sadece oraya e, görüntü, film vesaire üzerine çalışırken oraya filmi koyup aşağıda projeyle ilgileniyorum.
Proje gibi. Yani sence de yakın değil mi bu biraz?
Evet yani birazcık <laughs> birazcık e, Selçuk'un özellikle World of Warcraft'ı çok sevdiğini biliyorum.
Damarı buldum ya, oraya bastırıyorum şimdi. Çok yakın ya, bu ne yakınlık ya.
E, orada belki kullanıyordur. Yani bu setup'ı oyun oynarken kullandığını biliyorum bu şekilde. E, uzaklığı çok çok öyle dibine kadar girdiği bir şey söyleyemem ama yakınlık var, evet.
Bu kasanın arkasında kaç tane H D M I ve V G A çıkışı var? Yani bu nasıl oluyor bu dört monitörü?
E, iki tane S L I yapmış G T X dokuz yüz seksen Ti. Orada e, bahsetmiş.
Ay bu çıkışı nasıl veriyorsun yani? Sonuçta kasadan bir kablo çıkış, H D M I veya V G A, D V I bir şey çıkış vermen gerekmiyor mu?
Um, e, aslında çoklu monitör destekleri var. dört tane bir ekran kartından dört tane ekran e, monitöre e, çıkış yapabiliyorsun normalde.
Hmm. Görüntü kaybı yaşamadan.
Yaşamazsın. Evet, yaşamazsın.
Süper. Volkan Dündar. Biraz dağınık ama yine de iyi görünüyor gibi. Bu arada kedi gerçek. Ya yemin ediyorum bu kedi çok şey poz. Yani hani alıp yerleştirsen bu kadar iyi veremez yani pozu.
Hayır, yıllar, yani bir yıldır kedi besledim, tamam mı?
Hani şöyle bakan.
Bir kediye bir poz verdirmek ne kadar zor olduğunu bilirim yani.
Evet.
Hayır, bildiğin hayvan e, poz vermiş yani.
<laughs>
Böyle bir tatlılık olamaz yani.
Evet, çok da tatlı bir e, kedimizmiş efendim.
Tekir cinsi bir kedi. Hemen kediyi ben sana yorumlayayım.
<laughs> Kedi.
<laughs> Bunlar bak, tekir cinsi kediler hastalıklara yakalanmazlar bir kere.
Şimdi kedinin konumu yanlış. <laughs> Evet, daha güçlü oluyorlar. Ben de besliyorum, oradan biliyorum.
Daha güçlü olurlar. Savaşçı bir kedi.
Şunu söyleyeyim. Öncelikle kedi yüzünden monitöre erişim biraz kısıtlı. Kediyi yanlış konumlandırmış. Ee, öyle bir
Evet, fare ile kedi arasındaki mesafeyi iyi konumlandırmak
Evet evet.
<laughs> setup'ta öyle bir
lazım.
Fare.
sıkıntı var. E, kumu biraz uzak koymasını tercih ederim ben.
Kum mu?
E, kum çünkü kumu kaliteliyse çok sıkıntı olmuyor ama kedi çok dağıtıyor kumu. Yani hani çat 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 diye vurduğu için e, bayağı kristaller etrafa da- dağılabiliyor.
Evet. Evet, kristal kum kullanmış.
Öyle bir sıkıntı var. Biz resmen kedi, kedi ile evde yaşamayı yorumluyoruz şu anda yani.
<laughs>
<laughs>
Kedi konseptli tasarım için Volkan'a teşekkür ederiz.
Aynen, teşekkürler Volkan. Kedine de teşekkür ediyoruz efendim. Kedin de çok maşallah güzel bir kediymiş. Efendim bu bölümün hediyesi M S I'dan daha önce dediğimiz üzere ve kazananı ikinci kez şansını deneyen, bizle bağını koparmayan Rıza Dikkaş oluyor. Kendisine M S I'dan güzel bir set göndereceğiz. Rıza'ya da teşekkür ediyoruz.
Diğer arkadaşlar elendiğini veya tamam, tamamen gittiğini düşünmesin. Kasa değerlendirmemizde, yani son bölümde kasayı komple yenileceğimiz zaman tekrar tüm setupları daha kalabalık bir jüriyle değerlendireceğiz. Ama hem müzisyene konuk olduk hem de müzik, müzikle alakalı bir arkadaşımızın setup'ı e, uygun düştü. Rıza Dikkaş'a buradan M S I'dan güzel bir hediye paketi gönderiyoruz efendim ve kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar Teknoloji Odası'nda bir programın daha sonuna geldik. Ee, Başar Bey'e teşekkür ediyoruz. Yalnız tüm samimiyetten sonra Başar Bey. Başar Bey teşekkür ediyoruz sizlere. Ee, bize stüdyonuzu açtığınız için çok güzel bir gezi oldu. Biz de pek çok şey öğrendik.
Ya harika.
Teşekkür ederiz tekrar. Ee, sana da teşekkür ediyorum Özgür.
Rica ederiz.
Ee, güzel yorumlarına bize renk kattığın için. Sana teşekkür ediyorum arkadaşım. Güzel kamerayla renk kattığın için. Sana teşekkür ediyorum. Arkada gezen tanımadığım insan. Teşekkür ederim renk kattığın için. Benim gene devreler yanmaya başladı. Her bölüm kapatırken böyle çok hızlı konuşmaya başlıyorum. Ve devrelerim yanmaya başlıyor. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.